Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Şövalye oyun şu an bize oyun öğreticisi yapıyor. Oyunda tecrübeliyiz yani yani biz çok iyi oynuyoruz oyunu. Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale oynayacağız. Tamam, daha fazla kart oynuyorum. Oğlum bu çok iyi. Arkadaşlar bakın, bu dev çok iyi bak. Önde bunu tank için kullanabilirsiniz. Ama bilin ki çok fazla iksir kaybediyorsunuz. Tamam. Abicim bunlar eğitim maçı yani. Bunda hiçbir şey yapamazlar. Eğitim yani bunlar. Eğitimci Maho. Kraliyet eğitimcileri yani. Bunlardan yani çok bir şey beklemeyin. Yenilgi falan beklemeyin arkadaşlar. Mini Pekka çıktı. Bir de üç seviye. Bir de silahşör. İnanamıyorum, mini Pekka'yı silahşör çıkardı. Şunu da dur, ben şunun seviyesini yükseltmemizi istiyorum. Arkadaşlar bakın şövalye. Lan hayır, ben Pekka'yı oynatacağım. Tam devi koyduk. Bir şey olsun. Şimdi ha Goblin bak. Goblin deve karşı güzel iş yapar arkadaşlar. Bunu bilin. Goblin deve karşı güzel iş yapar. Oo. Şöyle bakın. Bakın tam isabet. Tam isabet. Tamam. Arkadaşlar yani bir şey basmıyor ki. Oo bu basıyor bak. Mini Pekka'yı otomatikman. Şunu basacağım mini Pekka'yı ya. İçimde kalacak vallahi çünkü. Uy! Arkadaşlar üç yüz seksen üç canlı kuleyi tek vuruşta. Bu ne? Oha. iki yıldız, hadi üç yıldız. Oh be. Ne çıkıyor? Oo, Pekka'yı yükseltiriz, güzel. Oyuncu adım. Kendi kanal ismimi koyacağım. Hakan P K X D. Bunu koydum. Benim bu kanal ismim arkadaşlar. Dur şunu yükselteyim, öyle başlayacağım. Kusura bakma oyuncu. Silah şöylemiz falan da var. Şimdi dur. Evet, kartlarla güzelce dönüş yapacağız. Eğitimci Memo.
Tamam. Pekka basacağız arkadaşlar. Pekka cidden arkadaşlar ama deve karşı. Arkadaşlar yani deve karşı çok hasar, çok fazla hasar veren bir şeyler lazım. Şimdi şövalye. Şövalyeye karşılık şövalye basıyorum. Arkadaşlar bas bas. Basıyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yani maç bitti. Silahşörü de koyayım şuraya. Bu silahşör de çok iyi arkadaşlar. Bu da bayağı hasar veriyor. Yani uzaktan çok güzel bu silahşör de. Tavsiye ederim. Gelsin günlük silahşörlerimiz. Oo abi üç yıldız oldu, dört. Olmadı be. Olsun. Oo, okçulardan bayağı fazla kart kazandık. Arkadaşlar şimdi bunları böyle yükselteyim. Şimdi arkadaşlar bunları yükselteceğim ben bayağı. Bakın arkadaşlar çünkü burada bazı şeyler var. Sevgi sandığı falan. Bunları almamız lazım. Tamam. Burada niye bir yanıyor? Ne yanıyor lan burada? Ha yeni. Tamam. Yanmasın. Ya başlatmayın özel teklifimize. Aha bizim hiç kupamız yok ama bunun yirmi dört olsun. Bas. Bas bas. Arkadaşlar bakın. Mini Pekka de mükemmel. Hayır bunun. Hayır mini. Hayır mini Pekka arkadan gidecekti. Şuna basayım. Bilmiyorum ki de karşına. Pekka da Pekka'yı bastım. Şu milyonlara basayım. Milyonlar havadan vurur ne güzel. Lan Pekka gitti. Tamam havadan hiçbir şey yapamaz. Baksanıza arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Şu an silahşör koyacağım buraya. Silahşör çok. Bakın arkadaşlar bu şöyle aldık kuleyi mesela. Hayır havadan olmaz. Hayır ya. Pekka'nın hasar vermemesi için bunu kullanmak zorundaydım arkadaşlar. İksir yok elimizde. İleri basacağım. İleri bas, ileri bas. Mini Pekka bitirir. Arkadaşlar şu an dur. İkili daha iyi. İkili daha güzel oluyor. Hayır ya, son, son saniye kulemizi verdik ama olsun.
İki yok, iki yıldız. iki yüz elli altın mı? Altın lazım bayağı. O ellide bunlar açılıyormuş, tamam. Şu profili ben ben şöyle şey yapacağım. Öncelikle tabii ki üç yıldızlı. Bunun da renki yeşil tabii ki de en sevdiğim renk. Arkadaşlar iki dakika sesler geliyor. Allah'ım yarabbim. Tamam arkadaşlar, bir şey yokmuş. Özür dilerim. Evet arkadaşlar bakın tam şey. Tam kombin ama işte dev arkadan dev önden gitmesi lazım arkadaşlar. Hayır. Milyona karşılık ben de minyon basacağım. Hadi. Yapma yapma. Şu alev topunu kullanacağım. Çabuk git. Uh. İksir biriktirmemiz lazım. Şövalyeyi şuralara basacağım şimdi. Şimdi şövalye arkadaşlar. Oho. Min, ha dur, mini pekka mini pekka. Lan ben de alik oyunculara karşı bile böyle şey yapıyorsam. Dur silahşörümüzü koyarım. Hayır silahşör oraya değil. Ya. Aha, bizim kule prensesimiz var. Bitti bitti maç. Kazanıyoruz. Hihihi ya. Puh. Oo, kupa mupa her şey geldi. Aha. Ben bunu seçiyorum. Mızraklı Goblin. Hemen şöyle. Şimdi arkadaşlar mızraklı goblinleri koyacağım. Bunları da bir yükseltelim artık. Bakın bunu ben biliyorum. Bakın burada bu. Ha, Kral Kulesi falan her şeyi arttı. Bakın yeni seviye sandığımız. Burayı biliyordum. Goblin açıldı, çok güzel. Minyon. Oo, alev topu ve kule prensesi. Bunları yükseltiriz, tamam.
Tamam kardeş, tamam tamam anladım. Ben harcamak istemiyorum bu fikirleri. Neyse şunları bu arkadaşlar yükseltelim. Yükselttik mi üst, üstteki yerlere gidiyorlar. Evet arttırıyor level de bize sandık kazandırıyor arkadaşlar. Şu milyonları falan. Arkadaşlar ilk başta milyonlar güzel oyalama taktiği. Altınım var. altı yüz tane. Oo, bunlar da çok güzel arkadaşlar. Hem iki tane iksir çok az. Bence koleksiyondan bunu kullanacağım. Şu milyonlar gereksiz. Bunu da kullanacağım. Kimi çıkarsam mı? Bence buklara gerek yok. Şunu da şunu da yükseltiriz. Tamam oldu. Lan dört tane kaldı ya. Uf. Evet. Arkadaşlar. Zaten arkadaşlar yüz kupa yapıp çıkacağım. Çünkü Clash of Clash, ay Clash of derim, Clash Royale cidden uzun. Yani arkadaşlar bir tur üç dakika sürüyor. Oo bak en iyi en iyi çözümlerden birini seçtik şu an. Okçular bakın. Devi koydum devi. Devle oyalamalısınız devle. Arkadaşlar deve çok. Aa bakın bu goblinler de çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu goblinler Pekka'ya karşı çok iyi. Pekka bir sene yüz saatte vururken diğer goblinler sürekli hasar verecek. Pekka gerizekalı mısın sen ya? Niye oraya gidiyorsun ya? Hı? Oo, mızraklı goblinler de güzel arkadaşlar. Deve karşı deneriz. O deve, deve yine iyi hasar verdi. Derken yendik. <laughs> Arkadaşlar bu dört kutuya benzer şey atacağım. Videoyu da bitireceğim zaten. Ve arkadaşlar bu maçı kazanırsak yüz kupayız. Devi bas. Ondan sonra mini Pekka'yı bastım. Pekka sen bu devin önüne geçme ya, ne yapıyorsun ya? Oo, tam seçim oldu. Allah belanı vermesin. Oo, oo. Arkadaşlar size demedim. Şu milyonlara dedim ya. Biz bizimkiler üstten vuruyorlar. Hı dedim.
Oo, şimdi. Şövalye. Şövalyeyi falan bastım. Hayır, silahşör bastı. Hayır. Bunu koymam lazım. Çok hasar veriyor okçuları. Şöyle hemen hemen goblinleri. Goblinleri de koyalım şöyle. Hiçbir etkisi olmadı. Dur ben azıcık iksiri biriktireyim adam. Bassın mı bir şeyler? Al. Gel. Gel. Az iksir isteyen şeyler lazım ya. Çok iksir isteyen şeyler olmuyor çünkü. Arkadaşlar bayağı bekletiyorlar bizi. Şimdi bu maçı da yendik. yüz kupayız. yüz kupayız arkadaşlar. yüz kupayız. Son, son ve son günlük ödülümüzü de açacağız. Hayır hayır. üç yıldız. O devleri de yükseltiriz. Şunlar şunu da yükseltelim hemen arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bir de buradaki bu seviye atlanması. Buradaki yeni seviye sandığımız var. Hemen alalım. Birleş. Oo, arkadaşlar Goblin kulübesi. Bu seviyede açılmıyor bu. Goblin kulübesi. Şansa bana çıkardık. İyi arkadaşlar bayağı güzel şeyler çıkardık. Oo. <laughs> Arkadaşlar bu arada Goblin kulübesi yüz ellilerde açılıyordu herhalde tam hatırladığıma göre. Şu kule prensesini yükseltiriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şunları da hemen yükseltelim. Sonra da videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar her şeyi yükselteceğim arkadaşlar. O üstteki o S sandığı bu yükseltmeler sayesinde geliyor çünkü. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar yalnız. Bakın. Arkadaşlar bakın burada bu yer doldurmak için bunların seviyesini yükseltmemiz lazım. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda bu kemik çukuruna gideriz. Kemik çukurunu açarız. Hoşça kalın, mutlu kalın.